Herkese merhabalar. İşte bir hafta daha yanınızdayım, karşınızdayım ve bütün yaz ne yedin, ne yedin, ne yedin dediniz. Vallahi yani çok da sağlıklı besleniyorum dersem yalan olur. Ama geçen seneden beri bu seneye 4 kilo eksi girdim. Ama nasıl? Çok düzenli spor yaparak, her gün yürüyerek, sağlıklı beslenerek ama benim cheat day'lerim, yani hani birazcık bozduğum muzur şeyler çok olduğu için iki ileri bir geri, iki ileri bir geri böyle idare ediyorum denilebilir. Fakat ne yiyorum bir paylaşayım istedim. Öncelikle yazın Bodrum'a gittiğim geldiğim için, hafta sonu da arada sırada böyle bir sosyal alkol tükettiğim için hafta içi 2 gün mutlaka, mutlaka detoks yaptım. Detoks yaparken ne yaptım? Genelde Şeyda Coşkun'u aradım. Şeyda'dan dedim ki bana 2 günlük detoks ver. Detoksları çok uzun süre sevmiyorum. Diyetisyenler ve beslenme uzmanları da sevmiyor. Önermiyorlar da. Fakat 2 gün bana iyi geliyor. Ne yaptım? Bir gün juice verdiler. Ne verdiler? İşte hazır sıkılmış böyle yeşil sular var ya. Bütün gün onları içiyorsunuz. Aralarda da işte başka sular veriyorlar hazır. Onları içiyorsunuz. Tavsiye etmiyorum ama benim bünyeme iyi geliyor. Yani tavsiye etmiyorum derken siz yine bir doktor kontrolünde veya diyetisyeniniz kontrolünde evde yapacağınız şekilde de bunu devam ettirebilirsiniz. Ama Şeyda hani arkadaşım olduğu için ve benim bünyemi de iyi tanıdığı için bana veriyordu. Bir gün öyle alıyordum. İkinci günde mutlaka protein detoksu yapıyordum. Protein detoksu derken şöyle bir şey. Aslında protein detoksunda şekeri vermiyorlar ama benim vücuduma iyi gelen yumurta ananas rejimi var. Sabah bir yumurta ananas, öğlen yumurta ananas, akşamüstü acıkırsam bir ananas daha veya yumurta da, akşam yumurta ananas. Böyle ikisi çok enteresan bir şekilde böyle tatlıyla tuzlu olur mu demeyin. Hem tok tutuyor hem şeker ihtiyacınızı alıyor. Ben 2 gün mutlaka böyle bir detoksu soktum araya yaz boyunca. Hafta sonu kaçırdığım bütün şeylerde, öğünlerde bunu dengelemiş oldum. Ama İstanbul'a geldiğimde gerçekten ne yapıyorum şimdi size onu anlatacağım. Genelde 16 saat yapmaya çalışsam da bazı günlerde yapamadığımda kahvaltımı omletsiz geçirmiyorum veya haşlanmış yumurtalı. Şu gördüğünüz omlet, 2 tane küçük köy yumurtasından yapılan, 3 tane zeytin, arada domates ve de lor peynir, tuzsuz lor peynirle benim ekmeksiz, peynirsiz yediğim, yani içinde çok azıcık lor peynir var ama sabah yanında 1-2 bardak çayla vazgeçilmezim. Yani ben bunu öğlen de yiyebilirim, akşam da yiyebilirim. İyi geliyor. Ekmek yemiyorum, yalan yok. Sabah bunu tercih ediyorum. Maalesef böyle meyve falan, konfleks veya nesfit onları yiyemiyorum. Genelde en sevdiğim, keyif alarak yediğim şey bu. Sonra öğlen Eğer 16 saat yaparsam sabaha atlıyorum. Kahveyle geçiriyorum. Çünkü sabah sporum var her gün. Haftanın 4 günü, yani en az 4 günü kesin spor yapıyorum. O sporum da genelde fonksiyonel oluyor. Fonksiyonel çalışma derken bazen senin sürmeliyle çalışıyorum. Bazen pilates yapıyorum, bazen tenis oynuyorum. Karıştırıyorum onları. Ama bugünkü konumuz beslenme. Oraya çok girmeyeceğim. Öğlen benim favori salatamdan bahsediyorum. Bu salata var ya, efsane. İçinde, yani şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 tane haşlanmış but var. Yeşillik var. Taze soğan var. İçinde kırmızı biber var. Nane yaprağı varsa koyuyorum. Roko koyuyorum. Yeşil, istediğiniz yeşili koyabilirsiniz. Sos olarak da ben böyle yağsız, tuzsuz yemek yemekten hiç hoşlanmam. Yediğim az da olsa yemeğin lezzetli olmasını severim. O yüzden zeytinyağı, limon, nar ekşisi karışımım var. Çok az tuzla, sosuyla beraber gayet lezzetli, doyurucu bir öğün. Bunun yerine, tavuk yerine ben arada sırada mercimek koyuyorum. Çok güzel oluyor. Bunun içine bazen yeşil elma rendesi koyuyorum. Kuru üzümle beraber şahane oluyor. Bunun tavuğun yerine bazen kinoa koyuyorum. Diğer yeşillikler baki kalarak, aynı kalarak şahane oluyor. Yani bu bazen daha da büyük öğünler olabiliyor. Benim ama öğlen yemeğim genelde bu oluyor. Ofise de bunu götürürüm. Sonra akşam ne yapıyorum derseniz, akşam biz de sen ne yaparsan yap, istersen yemek yeme, istersen oruçlu ol, istersen rejimde ol veya olma. O masaya yemek saatinde çocuklar, eşim, biz oturacağız. O yüzden bizde de evde sebze yemeği çok pişer. Genelde kabak da çok tercih ettiğim bir sebzedir. Kabak bu etli bir kabak. Etsiz de yiyebilirsiniz. Ispanak da yiyebilirsiniz. Ama bunu dolu dolu yerim yani. Bazen böyle yerim. Yanına da mutlaka yoğurt yiyorum. Pilav yememeye çalışıyorum ama bazen yiyorum. Problem değil. Hani çok dikkat ediyorsam yemiyorum. Yani bu dikkat etmiş halimi anlatıyorum. Çünkü arada dikkat etmediklerimi de söyleyeceğim. Ben bunu bu şekilde yaptığım zaman çok acıkırsam bir tabak daha yiyorum. Yani öyle söyleyeyim. Bu arada akşamüstü karnım acıkıyor, acıkmıyor değil. Ve mutlaka ara öğün yerim. O 5 çayı bende vardır. Bakın burada 2 tane bitter var. Kahve içersem yanına bitterimi alırım. Mutlaka kayısı, 3 tane ceviz %100 yiyorum. Yani bu benim hani olmazsa olmazım diyebilirim. Bunları akşamüstü tüketebiliyorum veya bölüyorum. Bazen 2 tane bitteri yemekten sonra televizyon karşısında bazen yiyebiliyorum. Ama bunlar da benim ara öğünüm. Şimdi ben bunları böyle beslendiğim zaman kilo veriyorum. Kilo vermiyor değilim. Fakat böyle beslenmiyorum tabii ki.
Arada zaafımı söylüyorum. Hani insanlar karbonhidrata, böreğe, çöreğe olur genelde. Benim zaafım tatlı. Yani tatlı görmeyin. Dondurma yiyorum her akşam, yenmeyecek saatte. Profiterol yiyorum inciden. Pasta böyle şey çok sevmem ama güzel yapılmış ekpalar çok severim. Tatlı seviyorum yani. Bitter yiyebilirim, çikolata yiyebilirim, pudingli pasta yiyebilirim, piramit pasta yiyebilirim. Çocukla evde oluyor ya bunlar arada mecburen. Mecbur değiliz ama genelde benim dolabımı açtığında hemen misafir gelecekmiş gibi hazır ürünler olduğu için bunları seviyorum. Bana geçen 2 hafta önce bir video çekmiştim. Sizden gelen soruları yanıtladım varsayımların üzerine. 2 tane takipçim demiş ki sizi Miami'de gördüm hiçbir şey yemiyordunuz. Birisi de Zuma'da gördüm hiçbir şey yemiyordunuz. İşte o yemiyorum ya. Mesela onun yanına 2 bardak şarap içiyorsun, yemiş kadar oluyorsun. Veya ondan sonra tatlı geliyor. Helva, dondurmalı helva geliyor. Balıkçıdayım, yemedim Miami'de ama ondan sonra hem helvayı yedim hem de dondurmalı pasta yedim. İşte onu yemesem zaten karşınızda 36 bedenim. Onun için 38-40 arasında gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Ama sonuç itibariyle mutlu muyum? Çok mutluyum. Sağlıklı mıyım? Çok şükür sağlıklıyım. Her zaman şunu söyledim. Bedeninizle barışık olun. Ama kendinize de iyi bakın. Hem sporunuzu yapın, hem yani tükettiğimiz besinler kadar düşünce tarzımız da önemli. Onu da temizlemeye çalışın. Bunların hepsini az çok yaptığında çok güzel oluyor. Ben bazen böyle detoks programlarını nedense 2 gün kendimi çok sıkıyorum. 3. gün kendime mesela en çok sevdiğim şey bizim kanyonda antrikot var. Le Antrikot de Paris. Antrikotlu sandviç bir yemediyseniz ve kanyon civarındaysanız veya değilseniz Foodie App'ten, yemek sepetinden hani sipariş verebilirsiniz. Oradan lütfen benim için antrikotlu sandviç yiyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Rejimdeyseniz ekmeksiz haliyle bildiğiniz Paris'te yediğimiz gibi onu yiyebilirsiniz. Veya Serafina'ya gidiyorsanız mesela onun için de detoks yaptığımı biliyorum. Serafina'da bizim imzalı bir pizzamız var. Daha iyisini dünyada yemedim. Pizzanın adı neydi ya? Krem peynirli Disofya ve trüf mantarlı. Benim hayatımda yediğim en iyi pizza ve onun için bütün gün detoks yapabilirim. Hiçbir şey yemeyebilirim. Bazen sıvıyorum. Ertesi gün 2 tane falan yiyebilirim o pizzadan gibi. Cheat day'lerim olabiliyor. Fakat gerçekten benim genel itibariyle beslenme şeklim bu. Çok sıkarım. Arada tek bir şey yerim. Hepsini berbat eder. Onlar ayrı. Hayatları boyu hiç tatlı yemeyen, gluteni hayatlarından çıkaranlara saygım sonsuz. İpek arkadaşım mesela şu anda hem gluteni çıkardı hayatından hem de şekeri çıkardı aynı anda. Çok sağlıklı bir şey ama ben yaparsam mutsuz olacağım. Hayatı dengeli yaşamamız gerektiğine inananlardanım. O yüzden böyle. Sizin bana önereceğiniz bir taktik var mı?
Ha bu arada şunları da söylemeden edemeyeceğim. Böyle eczanelerde satılan beslenmeyi takviye edici şeyleri çok kullanmaktan yana değilim. Fakat birkaç tane böyle çaylar varmış. Onları deniyorum. Paylaşacağım. Şu anda paylaşmak istemiyorum. Çünkü emin olmadım. Hele öyle şeylere. Paylaşmayı acayip çekinirim. Allah korusun bir şeyinize bir şey olur. O mesuliyeti hiç asla almak istemem. O yüzden ilaç takviyelerine çok inanmıyorum. Ama rejim yaparken ve sağlıklı beslenirken bol su içmek birinci kural. Ben gerçekten ilaç niyetine içiyorum. Zorla sayarak içiyorum. Kolay değil ama lütfen su için, su için ve su için. Onun haricinde yürüyün, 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 yürüyüşün iyi gelmediği hiçbir şey yok. Hem psikolojinize, hem ruhunuza, hem fiziğinize, hem sağlığınıza. Bunları hiç unutmayın. İşte bu kadar. İnşallah keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Öpüyorum sizi.